Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Ben bir map yaptım. Yani map. Türkçe. Şimdi temel kurallar. Bir, kural yok. İşte bunda şaka yaptım. Kurallar. Blok kırma yok. Söylenmedikçe. Game Mode 0'da oynayın. Bitti. Burada da yazıyor zaten. Burada da yazı yazacak. Diyor ki kaç, Herobrine geliyor. Eşyalar en sonda. Herobrine de diyor ki hello, my name is Herobrine and you die. Komut bloklarıyla yaptım. Yani kolay. Benim bilgisayar kasıyor. Çıkıp yeniden gireceğim onun için şimdi. Ne oluyor bu yoksa düşüyorum. İşte yani bence çok güzel. Burada aklını kullan diyorum. Ben bir şey yapmıyorum burada. Yani ben göstermiyorum. Diyor ki lava değmeden nasıl geçersin? Aklını kullan. Sakın taşı oraya koyma, o zaman hile olur. Burada demir blok, demir cevherleri var ya, onları diyor. Yani bu kapıyı da kendiniz açacaksınız. Ben şimdi yapayım. Level 2. Burası en zor değil de yani. Burası zor. Yani en zor değil. Zor değil derken. İşte böyle geçiyorsun. Böyle zaten her halinden belli. Burası kolay yani. Şimdi benim bilgisayar kasmasa. Level 3'e geldim. Level 3 öl ya da yaşa. Ya ben bunu size göstereyim mi göstermeyeyim mi bilmiyorum. İşte buradan bir yol çekeceksin. Oradan da gideceksin.
Nasıl devam edin. Burası da. Burasını da size göstereyim. Burası da yaşa ya da öl. Bu düğmeye basıyorsun. Bunu koyuyorsun bu city. İki yoldan da gidebilirsin. Ama yazıdaki taraflara ben bunu çıkartacağım, ben korkuyorum. Yazıdaki tarafları bir sonraki videomda bunun oynarken göstereceğim. Çıkışlarını, yani cevaplarını çıkış diyorum. İşte level 5 var. Yani bu biraz kolay oldu da şaşırtması var bunun bir de. Ama burasını gösterme. Göstersin ya. İşte böyle. Bunun yolunu bulacaksın. En son levele gelelim. Ama en zor bu oldu. Bunu düşünmek akıl gerektirir yani bunu bulmak. Düşünmek dediğim. Çok zor. Ama şu 3. leveli yapmak için çok uğraştım. Ama şu yaşa ya da öl diyor ya. Burası. Şurası. Burası da level final level. Yani level diyorum ben. Burası sandığı açmak için yer.
Bir de eğer map koyacaksanız ADFL'yi tercih etmiyorum ben. Paralı yani. Onun için dedim. Eğer paralı istiyorsanız. Buraya patlayıcı ateş direnci koymuşum. Düşün. Sence ben bunları hile diye mi verdim? Akıl akıl. İşte orayı da söyleyemem. İşte bu kadar. Gelecek videoda bunu oynayacağım. Beni izlediğiniz